Beni senden kim koruyacak diye sormakta haklıydın. Ben koruyacağım kendimden. Koruyacağım seni. Bundan sonra öldü bil beni Ayşe. Varlığımı unut. Birlikte geçirdiğimiz günleri yok say. Beni affet diyemem ama ne olur affet be. Ha bana verdiğin paranın bir kısmını borç olarak aldım. Bir gün mutlaka öderim. Gerisi çantadaki zarfta. Evet Ayşe.
Biz seninle ekmeğimizi bölüştük Baha. Ben seni nasıl unuturum? Seni hep kardeşim olarak gördüm. Öyle de hatırlamak isterim. Umarım sen de yaşamak istediğin aşkı çıktığın bu yolda bulursun. Mutlu ol. Allah'a emanet ol. Kalp Yarası A T V'de.